Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, dün bir video attım, dedim ki Trump tutuklanmış, Trump hapse gidebilir, Amerika'da iç savaş çıkabilir. E, bunun neticesinde de bazı yorumlar gelmiş, adam tutuklanmadı salındı diye. Arkadaşlar, dünyadan haberiniz yok. Adam ifadeye tutuklanarak getirildi. Yani mahkeme kararıyla tutuklanarak e, savcının önüne getirildi. Tutukluydu. Tutuklu şekilde e, ifadesi alındı. Ondan sonra e, savcıya da hakim e, tutuklu kalmasına lüzum görülmedi. Salıverildi. Yani burada tutuklanmadığı anlamına gelmiyor. Onu size başta söyleyeyim. E, bazı kardeşlerime cevap verdim yorum olarak. Hani dünyadan haberiniz yok diye, ama lütfen haberleri ve gelişmeleri iyi dinleyin. Zaten şu anda Trump karışıklığından dolayı Bitcoin'de bir artış gerçekleşiyor. Ben ne söylemiştim size? Ben e, Bitcoin'in otuz bin dolar altcoin'lerinde her an rally'e başlayabileceği ihtimalini göz önünde bulunduruyorum ve bununla alakalı da sizlere yorumlarımı gerçekleştiriyorum. Bugün itibariyle sabah saatlerinden itibaren, yani saat e, üçten sonra, üç kapanışından sonra arkadaşlar e, Bitcoin'de bir yükselme gerçekleşti. yirmi dokuz bin doların kapısından döndü. Önemli arkadaşlar, yirmi sekiz bin üç yüzün altına salmaması çok çok önemli. Neden önemli? Bitcoin'in otuz bin dolar yolculuğunu gerçekleştirebilmesi için yirmi sekiz bin üç yüzün üzerindeki haftalık kapanışını gerçekleştirmesi lazım. Ondan sonrasında da Bitcoin otuz bin dolara sabitlendiği anda da artık yavaş yavaş altcoin'lerin rallisini görme ihtimalimiz var. Trump gelişmesi Amerika'da hala yankı buluyor arkadaşlar. Trump sempatizanları, yani Donald Trump'ın sempatizanları şu anda garip garip işler yapıyor. Tişört bastırıyorlar, şapka bastırıyorlar. İşte stand açmışlar, oradan Trump'ın e, suçsuzluğuna gerçekten inanıyor musunuz diye e, imzalar alıyorlar. Yani burada tabii ki Amerika e, ulusal e, hükümeti e, bu insanları görmezden gelmeyecektir. Çünkü orada küçük bir eylem de olsa arkadaşlar hükümet yetkilileri tarafından dikkate alınıyor ve hükümet yetkilileri tarafından da e, nasıl söyleyeyim, konuşma yapılıyor. Yani en küçük bir olayda bile arkadaşlar konuyla alakalı hükümet yetkilileri e, açıklama yapıyor. Bu da e, Trump'ın elini güçlendiriyor. Şimdi bundan sonra ne olur peki? Bundan sonra önemli işler olacak arkadaşlar. Bu hafta içi zaten söylemiştim. E, bu hafta içi e, yedi Nisan adamların kutsal cumaları var. Ondan dolayı e, bu hafta erken kapanacak. Yani yarın son gün, öyle söyleyeyim size. Yarından sonra artık bunların kutsal cuması başlıyor. Yani İsa peygamberin çarmıha gerildiği o özel günü kutlayacaklar. Ondan sonra da arkadaşlar e, haftalık kapanış gerçekleşecek. Haftalık kapanış gerçekleşecek e, dediğimde şu arkadaşlar. Şimdi haftalık kapanış gerçekleşecek ama pazartesi de bunun yankıları sürebilir.
Bu arada işlem açtım da arkadaşlar. Onu attım hemen. Heh. Şimdi sevgili dostlar, bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, biz kaldıraçlı işlem açıyoruz. Vadeli işlemler açıyoruz. Ben e, bunu bugüne kadar söylemedim e, videolarımda ama beni Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak takip edebilirsiniz. Bakın nasıl işlemler açıyorum, nasıl işlemler kapatıyoruz, nasıl paralar kazanıyoruz. Hepsini net şekilde görebilirsiniz. Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ee, beni takip etmeyenler de işlemlerimi görebiliyor arkadaşlar. Bir bakın bu adam neler kazandırıyor, neler kazanıyor. Hepsini görebilirsiniz. Takip etmeseniz de bakabilirsiniz. Benim sayfam herkese açık. Takip etmeniz gerekiyor. İşte şu şart var, bu şart var. Bende öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben zaten kazanıyorum. Benle birlikte işlem açmak isteyen kardeşlerim de açıyor, kazanıyor. Dediğim gibi Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in önemli verilerine geldiğimizde bu veriler bize önümüzdeki haftanın gelişmelerini gösterecek. Bu haftaki veriler de önemliydi ama Kutsal Cuma'dan dolayı artık bir sakinlik piyasayı bekliyor. Ee, bunu bir hafta önceden ben e, bildirdim sizlere, uyardım. Hatta yolculuk halindeydim. E, hatırlayan kardeşlerim hatırlar. Sevgili dostlarım, şimdi Bitcoin verilerine geçmeden önce kısa olarak hemen şunu size anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyaya inanılmaz bir talep oluştu. Sizler tarafından çok fazla katılım sağlandı diye daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Bu kampanyadan benim bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlatıyorum. Sevgili dostlar, şimdi Binance'e referansımla kaydınızı oluşturur. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoda nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Bakın özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim, ihtiyacınız varsa bu kampanyaya değerlendirin. Benden söylemesi. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al sat işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkimi bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın şu olay da süper. Tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanın istediğimden anlattım. Çok fazla katılım sağlanıyor. Son dört haftada tam iki bin beş yüzden fazla kardeşim yüz dolarlık geri ödeme kuponunu almış. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Şimdi sevgili dostlar, market cap yani piyasa değeri artık bir nokta iki trilyon doların üstünde. Ama ben bu gelişmeyi açıkçası şöyle beklemiyordum. Yani Bitcoin'in dominansı yüzde kırk yedilere yaklaşır. Kripto para piyasası da bir nokta iki milyar doların üzerine atar demiştim. Ama bu suni bir yükseliş olabilir. Onu başta söyleyeyim size. Çünkü dominans artmadan, Bitcoin'in dominansı artmadan kripto para piyasasına para girmesi demek altcoin'lerin e, bu paraları alacağı anlamına geliyor. Yani Bitcoin'in dominansı sabitlenmezse altcoin'lerde bir rally beklemiyorum ben açıkçası. Şu anda iki üç gündür piyasanın kanını emen bir Dogecoin var. Bu da Elon Musk'ın işte o manipülasyonuyla alakalı. Yine söylüyorum, o tarafa e, bir yorum katmak gerekirse ben o filmin sonunu biliyorum. O yüzden başta da sizlere uyarıyorum. Bir kişinin e, yükselttiği, bir kişinin düşürdüğü coin hiçbir şekilde e, size yararı olmaz. Ben buradan uyarımı yapayım. Yine takdir sizin kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar kripto para piyasası bir nokta iki trilyon doların altında, üstünde özür dilerim, ama altına sarkacağını açıkçası düşünüyorum. Çünkü veriler bizi yanıltmaz. Bitcoin'in dominansı e, düşerek kripto para piyasasına para girmesi çok hayra alamet bir durum değil. Yine söylüyorum, Bitcoin yüzde kırk yedilere sabitlenmediği sürece altcoin'lerde bir rally e, beklemiyorum. Şunu da söyleyeyim. E, videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama e, son yirmi dört saatte piyasaya giren yirmi milyar dolar bir vurkaç operasyonu olabilir. Yani bir coin'i e, yükseltip ondan sonra da onu tekrar satış gerçekleştirip piyasadan nakite geçilebilir. O yüzden dikkatli olun. Son günlerde çok büyük, büyük, büyük yükselecek bir coin'e giriş yapmayın. Dikkatli olun. Bak şimdiden uyarıyorum. Yükselirse aynı şekilde de düşeceği anlamı taşıyor arkadaşlar. Çünkü Bitcoin dominansı sabitlenmediği sürece altcoin'lerdeki bu gidişat e, yani nasıl söyleyeyim, homojen bir şekilde olur. E, yani yükseldiği yere düşebilir arkadaşlar. Ben buradan uyarımı yapayım yine. Dediğim gibi tüm e, trade alsat inisiyatifi sizde. O yüzden işlemlerinizi kademeli gerçekleştirmeniz lazım. Sabrınız kadar işlem açmanız lazım. Bu piyasaya yenilmemek için her zaman sabırlı ve e, risksiz işlemleri e, gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi bu hafta e, önemli açıklamalar gelecek. Ama e, bu kutsal cumadan dolayı arkadaşlar ben kripto para piyasasına yine söylüyorum çok büyük hareketler açıkçası beklemiyorum. Ama e, Bitcoin'in de otuz bin dolar yolculuğu bence başlamış durumda. otuz bin dolara çıkacak. Bugün olur, yarın olur, haftaya olur ama otuz bin dolara çıkacak. Ondan sonra da inşallah e, yeşillenmeleri sadece ağaçlarda görmeyeceğiz. Kripto para piyasasında güzel güzel yeşillenmeleri görürüz. İnşallah altcoin'lerde de bir hareket görürüz ve tam gaz kripto para piyasası inşallah ileriye doğru gider. Sevgili dostlarım, sizlerden ricam, bakın lütfen izlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Instagram'dan sürdürülebilirliğimizi devam ettirmek için beni takip edebilirsiniz. Bitcoin Dünyamız Instagram hesabım.
Ayrıca Twitter'da Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip edebilirsiniz. Twitter'da e, yeni yeni başladık ama takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'da olan kişiler, kardeşlerim beni takip ederse memnun kalırım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.